Samsung en yeni saatlerini tanıttı. Galaxy Watch 8 ve Watch 8 Classic'e gelin yakından bakalım. Watch 8 40 ve 44 milimlik ince alüminyum gövdelere sahip. Grafit ya da gümüş rengini tercih edebilirsiniz. Watch 8 Classic ise tek parça paslanmaz çelik ve 46 milim kasayla geliyor. Siyah ve beyaz renkleriyle klasik kol saatinin ağırlığını hissettiriyor. Ekranlar ışık altında bile net görüntü sunuyor. Her ikisinde de çizilmelere dirençli safir kristal kaplı Super AMOLED ekran var. 44 milim Watch 8'in paneli 1.47 inç. Classic'e baktığımız zaman 1.34 inç. Hepsi tam renkli Always On Display, yani her zaman açık ekran özelliğine sahip. İşlemci tarafında ise yeni 3 nanometre mimariye sahip Exynos W1000 işlemcisi kullanılmış ve 2 GB RAM sayesinde menüler oldukça akışkan. Watch 8'de 32 GB, Classic'te ise 64 GB depolama var. Çevrim dışı müzik ve uygulamalar için gayet bolca bir alan var. 40 milimde 325 mAh, 44 milimde ise 435 mAh batarya var. Classic'te ise 445 mAh. Hızlı kablosuz şarj desteği sayesinde şarjınızı hemen doldurabiliyorsunuz. Yeni bioaktif sensör sayesinde kalp ritmi, EKG, stres, uyku, vücut yağ kas oranını ve hatta cilt sıcaklığını bile tek dokunuşta ölçebiliyorsunuz. Çift frekanslı GPS ile açık hava koşusunda rotanız daha isabetli kaydediliyor. Bu akıllı saatler 5 Atmos su geçirmezlik sertifikasına sahip. IP68 sertifikası da var ve bu sayede suya ve toza karşı gayet dayanıklı. Bluetooth 5.3, Wi-Fi 2.4, ayrıca 5 GHz'lik bağlantı seçenekleri sayesinde NFC bile kullanabiliyorsunuz. Yazılım konusunda ise Wear OS 6 var. Samsung'un One UI 8 Watch arayüzü Android 12 ve üzeri tüm telefonlarda eşleşiyor. Kısacası hafif sportif bir arkadaş arıyorsanız Galaxy Watch 8, geleneksel kasa, ekstra depolama ve döner çerçevenin keyfini sürmek istiyorsanız Watch 8 Classic tercih edebileceğiniz bir model olabilir. Şimdi yorumlara yazın. Hangisi tarzınıza uyuyor? Bir başka videoda görüşürüz.